Araç kiralama sektörüne taze bir soluk getiren QCar Mobilite, Kahramanmaraş şubesini açtı. İş insanı ve Magarsus Sigorta Brokerliği Yönetim Kurulu Başkanı Bekir Kılıç'ın Kahramanmaraş'a kazandırdığı QCar Kahramanmaraş Şubesi yirmi iki Gün Mahallesi, Turgut Özal Bulvarı'ndaki modern ofisinde hizmet vermeye başladı. Maher Holding bünyesinde faaliyet gösteren QCar, bireysel ve kurumsal araç kiralamada sunduğu yenilikçi çözümlerle dikkat çekiyor.
Burada QCar'ın bir meyvesi var. O meyveyle ilgili de bir paylaşım söz konusu. yirmi altıncı şube açılışıyla beraber açıkçası sekiz bin acentemizle beraber Türkiye'nin her ilçesinde yer almak istiyoruz. Onlara her türlü finansal anlamda da katkı sunmaya devam edeceğiz.
Kahramanmaraş Şubesi Başkanı Bekir Kılıç, açılışta yaptığı konuşmada, QCar, iki yıl gibi kısa sürede Türkiye genelinde büyümeye devam ediyor. Kahramanmaraş gibi gelişen bir şehirde yer almak bizim için gurur verici dedi.
Siz de görüyorsunuz, e, şehrin her renginden e, insanımız burada. Öncelikle herkesin ayaklarına sağlık. Tabii biz e, bu şehirde doğduk, bu şehirde büyüdük ve şu anda sahip olduğumuz her şeyi bu şehre ve bu şehrin insanlarına e, adamak istiyoruz ve tüm yatırımlarımızı da Kahramanmaraş'a yapmak istiyoruz. Özellikle altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşadığımız e, o deprem felaketlerinden sonra biz bu şehirde yaşayanlar olaraktan bu şehirde daha çok şey yapmak zorundayız. Daha çok çalışmak zorundayız. Hiçbir zaman yorulduk kelimesini kullanmamamız gerekiyor ve her şeyi bir kenara bırakıp tüm renklerimizle birlikte e, beraber hareket ederekten inşallah bu şehri yeniden ayağa kaldıracağız. Bu şehre yatırım yapmaya devam edeceğiz ve biz burada siyasetçisiyle, bürokratıyla, vatandaşıyla hep birlikte el ele verip yolumuza devam edeceğiz.
QCar Sigorta Genel Müdürü Barış Sezen ise, şubenin hem turizme hem de yerel istihdama katkı sağlayacağını belirtti ve yatırımın şehir ekonomisine hayırlı olmasını diledi.
Her şeyden önce depremin yaralarını saran Kahramanmaraş, bu güzel şehre bir yatırım yapılıyor olması bizim çok büyük bir gurur kaynağımız. Burada bizim zaten sigorta tarafında çok başarılı olan bir acentemiz yeni bir şirketle burada yeni bir istihdam ve turizme bir katkı sağlıyor olacak. Bu yüzden çok mutluyuz.
Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı ve Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Ahmet Yaşar, Kahramanmaraş'a olan bağlılıklarını vurgulayarak, sigorta ve sosyal sorumluluk alanındaki katkılarını anlattı.
QCar açılışı için e, Kahramanmaraş'tayız. Ama aynı zamanda da birinci Quick Motosiklet Festivali için, Kahramanmaraş Motosiklet Festivali için Kahramanmaraş'tayız. Dolayısıyla iki tane e, önemli etkinlik için Burada bulunuyoruz. Bugün belediye başkanımızı da ziyaret ettik. Sağ olsunlar başkanlarımız bugün açılışımıza da katılıyorlar. Dolayısıyla özellikle Kahramanmaraş'a her zaman gelip gidiyoruz ama özellikle Şubat depremlerinden sonra Kahramanmaraş'ta hep olmayı istedik ve hep oluyoruz. Her yıl dönümünde mutlaka buradayız. Onun dışında sürekli gelip gidiyoruz ve Kahramanmaraş'ın hızla ayağa kalktığını görmek bize gerçekten e, gurur veriyor, onur veriyor ve çok mutlu ediyor bizi. Biz de üzerimize ne düşüyorsa yapmaya çalışıyoruz. Hem Kahramanmaraş'ın ekonomisini hem Kahramanmaraş'ın moralini yüksek tutmak, e, yüksek tutmak için de bundan sonra da elimizden geleni yapacağız.